Hepinize merhabalar, ben Buse Nur Tapan. Bugün sizlerle beraber doğal ve köy ürünlerinin bulunduğu Çubuk Köylü Pazarı'nı geziyoruz. Hadi gelin. Merhaba, kolay gelsin. Bu salatalıklar sizin bahçenizden mi?
Evet.
Ne kadar fiyatı?
Bu yirmi lira, yirmi beş, on lira.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyi canım, oturuyoruz, buyurun.
Satışlar nasıl?
Satışlarımız Allah bin bin bereket versin. Çok iyi.
Kendi bahçenizden mi?
Kendi bahçemizin, ürünlerin kendi bahçemizin bitirdik yalnız.
Turşuyu da kendiniz kuruyorsunuz.
Turşuyu da kendim yap.
Bu kabaklardan kabak dolması olur mu?
Olur.
Nerede buram buram güzel kokuları geliyor burnuma.
Yerli nane,
Çok güzel kokuyor.
gübresi yok, suyu yok, doğal. Kendiliğince yetişen nane.
Merhaba teyzeciğim, kolay gelsin. Çok tatlısın. Kendi ürünlerin mi bunlar? Kendim mi?
Evet.
Kendiniz mi yetiştiriyorsunuz?
Alıyoruz da satıyoruz. Kendimizin de var hepsi var.
Yapabilirsin. İçinde başka hiç katkı maddesi yok.
Sadece keçi boynuzu.
Sadece keçi boynuzu var.
Güzel.
Değil. Önceki satışlarımız yok.
Ne satıyorsunuz? Bazlama mı? Taş fırın ekmeği. Tamam teyzeciğim, sana çok kolay gelsin. Hayırlı pazarlar. Nereden geliyor şehir olarak?
Ayvalık, Balıkesir, Ayvalık yöresi.
Ayvalık. Memnun musunuz peki zeytinyağından?
Çok güzel.
Herkesi bekliyoruz değil mi amcacığım bu pazara?
E, Perşembe gün buradayız.
Tüm her perşembe günü doğal ürünlerin olduğu pazara bekliyoruz.
Hariç gün Ankara'da. Evet.
Gel vatandaş gel. En güzel salatalıklar on beş lira. En doğal domatesler yirmi beş lira. Fasulye yirmi beş. Bugün sizlerle beraber Çubuk Köylü Pazarı'nı gezdik. Ben çok memnun kaldım. İnsanlar çok sıcak, ürünler çok doğaldı. Hepinizi bu pazara bekliyoruz.